Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Aklınızdaki kişiyle ilgili, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, ilişkilerin genel enerjisine bakacağım. Deste seç yapmayı düşündüm aslında ama deste seç değil de genel bir kolektif bakmayı düşünüyorum. Eril dişil olarak da ayırmayacağım. Tek bir enerji şeklinde gideceğim ve genel ilişki formlarının şu anki güncel enerjileri nedir? Hangi süreç içerisindesiniz? Nasıl ilerliyorsunuz? Bu ilişki nereye doğru gider? Gibi gibi konulara bakmaya niyet alıyorum. Zamansız zamana niyet alıyorum. Siz ne zaman isterseniz o zaman geçerli olsun. Bunların kolektif bir açılım olduğunu unutmayın lütfen. Siz size uyan kısımları alın. Anda şifanın çalışmasına, Rabbimin izniyle ilahi plandan en net, en doğru bilgiyi almaya ve en net, en doğru şekilde aktarmaya niyet ediyorum. Bakalım nasıl bir açılım yapacağıma dair hiçbir fikrim yok. Kartların kendisi tamamen beni yönlendirsin istiyorum. Şu destelerimden seçeceğim. Aa, açarak gittim. Demek ki bunun açılısı varmış. Çok dua edilen, çok istenilen bir durum söz konusu olabilir. Şimdi bakalım. Eril dişil ayırmayacağım dedim ama ayıracakmışım gibi <laughs> duruyor. Ayırmam gerekiyormuş gibi duruyor. Oo, iki tane kılıç şövalyemiz alt alta geldi. Şimdi baktığımız zaman genel ilişki formlarında bu kişiyle aile olabilirsiniz ya da evlilik süreci içerisinde olabilirsiniz. Aile olmak zorunda değilsiniz. Aile gibi gördüğünüz, uzun yıllardır beraber olduğunuz birileri söz konusu olabilir. Yani bu kişiyle bu şekilde bir ilişkiniz olmuş olabilir ya da hiçbiri değildir. Buluşmak, görüşmek, aynı çatı altında olmak, bir araya gelmekle ilgili bir gündeminiz var. Karşılıklı olarak bir konuşma yapmış olabilirsiniz. Karşılıklı olarak çatışmış olabilirsiniz. Kılıçlarınızı çekmiş olabilirsiniz. Birbirinize sert sözler söylemiş, çatışmış olabilirsiniz. Öfke enerjiniz çok yansımış olabilir. Yani Aslında nasıl diyelim? Karşılıklı olarak birbirinize birbirinizin isteklerini dayatıyor, diretiyor olabilirsiniz. Ben bunu istiyorum, böyle olacak. Hayır, ben bunu istiyorum, böyle olacak. Ben böyle bir ilişki formu yaşamak istiyorum, böyle olacak. Hayır, öyle olmasını istemiyorum. Bu benim istediğim şekilde olacak diye karşılıklı olarak bir <laughs> kılıçlarınızı kuşanmış olabilirsiniz diyor. Aynı zamanda evet, burada çok öfke var, çok ağız dalaşı içerisinde olma enerjiniz yoğun. Fakat bir şeyleri netleştirme arzunuz da çok şimdi yoğun. Yani bir şeyleri aslında öfkeyle işte birbirinize dayatarak ya da birbirinizi suçlayarak ya da işte birbirinize sert sözler söyleyerek değil de biraz daha dengeli, biraz daha adil ilerlemeniz gerektiğini aslında ikiniz de bilincindesiniz. Eril enerji mücadele etmek istese de, yani burada mücadelesi var. Çünkü dişil enerjisini kaybettiğini düşündüğü, yani eril dişil ayırmak istemiyorum ama hani karşılıklı olarak belki de birbirinizi kaybettiğinizi düşünüyor olabilirsiniz. Bu ilişkinin bittiğini düşünüyor olabilirsiniz. Bir tarafın artık arkasını döndüğü enerjiler içerisinde olabilir. Ama yoğunluk olarak eril enerji gelmek, mücadele etmek, iletişim kurmak, bir şeyleri çözmek, savaşmak istediği enerjiler var. Dişil enerjinin biraz daha eril enerjiyi büyüttüğü, beslediği, eril enerjiye çok fazla anaç bir yaklaşım içerisinde olduğu enerjiler var ve artık bunu geri çekmesi, artık bunu biraz daha düşürmesi ve bir tık daha anaçlık enerjisinden çıkarak daha çok dişil enerji formunu yansıtması gerektiği enerjiler olarak yansıyor. Hasta birileri söz konusu olabilir etrafınızda. Ya da bir konuyu çok düşünmekten artık yataklara düşmüş olabilirsiniz. Çok yorgun hissediyor olabilirsiniz ki özellikle eril enerji yansıyor burada. Baba olabilir, babanız olabilir ya da farklı akrabanız olabilir ya da aklınızdaki kişi olabilir ya da siz de olabilirsiniz dişil enerjiler. Yani burada yorgun düşülen bir enerji var. Bir diğer senaryoda hayır, reel bir mahkemesi olan varsa eğer bu konuyla ilgili bu sürecin sizi çok yorduğu enerjiler içerisinde olabilirsiniz. Boşanma süreci olabilir ya da işte farklı konulardan kaynaklı bir mahkeme süreci vardır. Bunları düşünmek, bunların peşinde koşmak, işte bunlar bu mahkemelik durumların vermiş olduğu zihinsel ya da ruhsal bir yorgunluk içerisinde olabilirsiniz. Koşturmanın vermiş olduğu bir yorgunluk söz konusu olabilir. Biraz dinlenmeye, düşünmeye ihtiyacınız olabilir. Ya da bir mahkemeniz vardır da işte hakim, savcı rahatsızlanmıştır, bir şey olmuştur, mahkeme ertelenmiştir, bundan dolayı canınız sıkılmıştır gibi durumlarda gündem olmuş olabilir.
İlişkisel olarak baktığımız zaman ilişkinize bir adaletin gelmesi gerektiğini düşündüğünüz, iki tarafında aslında bunu düşündüğü fakat iki tarafında bu ilişkiden kaynaklı çok yorgun olduğunu, bu ilişkiyi dengelemek yerine, bu ilişkiyi toparlamak yerine birbirinizle çatışarak aslında bir şeyleri daha da mahvettiğiniz enerjiler içerisinde olduğunuz etkiler var. Birbirinize doğru iletişimi kuramıyorsunuz. Birbirinizden netlik ve denge istiyorsunuz. Birbirinizle bir şeyleri açık açık konuşmak ve bir şeyleri artık çözüme kavuşturmak istiyorsunuz. Fakat iletişim kurma şekliniz ya da işte birbirinizi birbirinize anlatma biçiminiz belki de yanlış strateji uyguluyor olabilirsiniz ya da yanlış kelime kullanıyor olabilirsiniz ya da işte yanlış yani konuşamadım, birbirinizi yanlış anlıyor olabilirsiniz. Bundan kaynaklı biraz daha birbirinizi doğru anlamaya ihtiyacınız var. Birbirinize karşı işte biraz daha açık iletişim halinde olmanız gerektiği enerjiler içerisindesiniz. Aranızda aşk var mı? Kesinlikle var. Aşk, tutku var, duygu var. Tensel çekim çok yüksek olarak görünüyor. Ama burada dişil enerji biraz daha ilişkiden kendini geri çekerek kendi hayatına, kendi özgürlüğüne, kendi özbenliğine odaklanma isteği içerisinde. Daha doğrusu şunu söylüyor dişil enerji. Ben artık sana duygu göstermeyeceğim. Ben artık bir şeyleri feda etmeyeceğim. Ben bu ilişkide çaba görmek istiyorum, emek sarf edilsin istiyorum, kendi değerimi görmek istiyorum. Sen bana bunu verebiliyor musun? Dediği enerjiler içerisinde. Bunu verebiliyorsam ben zaten bu aşkı sana sunarım dediği enerjiler var. Ama senin pasifliğin, <laughs> senin pasifliğinden kaynaklı ben artık bu ilişkide duramam. Sen bir yani şöyle söyleyeyim, eril enerji ilişki için ne kadar çaba göstermek istese de, adım atmak istese de, ne kadar kendini göstermek istese de çok pasif enerjilerde. Sadece söylemde kalan, vaatlerde kalan, işte yaparız, ederiz, yapacağım, edeceğim, işte şöyle olsun, böyle olsun, şudur budur deyip de sözünü yerine getirmeyen, söyledikleriyle yaptıkları bir tutmayan enerjiler yansıtıyor. Bundan kaynaklı dişil enerji tamamen kendine odaklamış durumda. Eril enerji, dişil enerji, yani eril dişil ayırmayacaktım ama daha çok burada eril enerji dişil enerjiyi kaybettiğini düşünüyor. Bundan kaynaklı aslında derin düşünceler içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Bakıyorum şöyle, maddi konular da biraz ön planda. İki taraflardan biri ya da iki tarafın arasında belki maddiyat konusu gündem olabilir ya da birbirinizi nasıl diyeyim, yani birbirinizi düşünmemek adına kendinizi işe odaklamış olabilirsiniz. Kimilerinizin arasında yol, mekan, işte şehir, ülke uzaklığı olabilir ya da ayrı olabilirsiniz. Aynı mahallede bile olsanız ayrı olabilirsiniz, birbirinizden uzak olabilirsiniz.
Bu konuyla da ilgili <clears throat> bir süreciniz var. Birbirinize karşı belki bir sinyal gönderme, belki bir adım atma gibi enerjiler var olarak görünüyor. Çünkü arada aşk var. Arada tutku var. Sadece burada birbirinizi yanlış anladığınız enerjiler ve yanlış eylemlerde bulunduğunuz etkiler var. Eril enerji pasif, dişil enerji artık bir şey görmek istiyor. <laughs> Çaba görmek istiyor. Onun haricinde yani görmediği çaba, yani çaba görmezse dişil enerji arkasını dönüp gidecek enerjilerde olduğunu söylüyor. Bakalım. Şöyle söyleyelim. Şu kartları almayacağım. Soru sorarak ilerlemek istiyorum. Adım olacak mı bu ilişkinin ilerisiyle ilgili? Bir ayrılar için ya da küsler için, iletişimi olmayanlar için herhangi bir adım, herhangi bir eylem söz konusu olacak mı? Evet, burada bir bekleyiş var. Burada bir bekleyiş var. Biraz zamana ihtiyacınız olacak. Çünkü adım atmak konusunda belki kişi kendi içiyle savaşıyor olabilir ya da çevresinden kaynaklı adım atmakta zorlanıyor olabilir. Kıskançlık enerjileri de çok yoğun burada. Belki yapılacak olan herhangi bir hareket ya da herhangi bir hamleden kaynaklı bir kıskançlık enerjisi doğup kaybetmemek adına gelecek olan bir adım da olabilir. Ama bu tamamen nispetsel bir şey değil yani. Bunu yanlış anlamayın. Aynı zamanda farklı sorumluluklar, farklı konular, farklı durumlardan kaynaklı da biraz bekleyiş içerisinde olabilirsiniz ama adım gelecek. Ayrı olanlar için beklenen adımın bir süre sonra geleceği enerjiler var. Peki şunu soralım. Ne soralım? Bir şey soracaktım ama kart kendini attı kendiliğinden. Güç. Arada çok egosal çatışmalar içerisinde olabilirsiniz. Biraz sakin kalma enerjisinde olun. Gücünüzü doğru kullanın. Bu kart düştü, kendiliğinden düştü. O yüzden sadece bu gücü çok fazla ego ve bencillik değil, çok fazla gurur enerjisi ya da işte çok fazla ben merkezcilik olarak değil, biraz daha bu gücünüzü doğru kullanmanız ve ilişkinin de aslında bir dönem <laughs> içerisinde güçleneceği etkiler var. Bir şey soracaktım. Ne soracaktım? Mahkemelik durumları olanlar için bir kart seçelim. Kupa ikilisi yok, kupa kralı. Şimdi burada biraz daha netleştirelim. Maddi konular biraz ön planda olabilir. Nafaka ya da belki eksikliğini çektiğiniz farklı konular, belki boşanma süreci neyse buradaki konunuz.
Bekleyiş içerisinde olduğunuz, bu durum sizi tamamen çok yorduğu, bu durumdan bayağı bir etkilendiğiniz enerjiler söz konusu olabilir kimileriniz için. Çözüme kavuşacak. Hızlı bir şekilde, ani bir şekilde, hiç beklemediğiniz bir anda, özellikle 8'li bir enerjiler, 8'li vadeler içerisinde bu durumun çözüme kavuşacağı, ilerleme kaydedeceği enerjiler içerisinde olabilirsiniz. Başka ne soracaktım? Uzak mesafe olanlar ile ilgili kartlar bir şey söylesin. Evet, aranızda duygu var. Fakat şu an içerisinde yapabileceğiniz bir şey yok. Dişil enerjinin özellikle kendini bulma yolculuğu içerisinde olduğunu, bu süreci atlatması gerektiğini, şu an içerisinde bu durumun belirsiz olduğunu ve bu süreçte eğer varsa işte dediğim gibi aranızdaki yol mesafesi de aslında sizin kendinizde bireysel olarak bir şeyleri dönüştürmek, bir şeyleri yükseltmek, kendi hayatınızda kendi gücünüzü kazanmanız adına ayrıştırılmışsınız olarak görünüyor. Aranızda sevgi var. Bundan şüpheniz olmasın. Kimileriniz için bu durum sizin için biraz zor bir süreç olabilir ama bu durum nasıl diyelim? Şimdi genel kolektife baktığımız için herkese de kesin bir şey söyleyemiyorum. Fakat genel itibariyle sizi yükseltecek bir evreye doğru ilerleyiş görünüyor. Kartım düştü, bir saniye. Acaba hangi kart düştü? Para üçlüsü. Evet. Belki dişil enerjinin, belki de eril enerjinin maddi olarak güçlenmesi için yaşanılan bir durum olarak görünüyor. Yeni fırsatlar, yeni kapılar, yeni olanaklar, belki farklı bakış açıları geliştirmek, yeni kendinize belki yeni bir şeyler katmakla ilgili bir süreciniz, gündeminiz var. Şimdi bakalım. Çatışmalı halde olanlar için bir kart seçelim. Oo, burası <laughs> tamamen yıkım. Yani burada aslında şöyle söyleyebiliriz. Çatıştığınız, savaştığınız, öfkelendiğiniz konularla ilgili aslında birbirinizle yüzleşip bir şeyleri artık tamamen yıkıp netleştirip yeniden yapılandırmanız gereken enerjiler içerisinde olduğunuzu söylüyor kartlar. Yani burada anlaşmazlık yaşadığınız konu her neyse bunu ortak bir paydada, ortak bir uyum içerisinde karara bağlayıp artık bir şeyleri ya tamamen yıkacağınız, yıkmanız gerektiği ya da çünkü bizim yıkılan kule kartımız bir şeylerin yeniden yapılandırılması gerektiğini söyler. Burada sağlam olmayan bir şeyler var. Burada eksik olan bir şeyler var. Burada nasıl diyelim?
Hani değişmesi gereken bir şeyler var ve bunları artık değiştirmeniz, yıkmanız ve bu alanı yeniden inşa etmeniz, bu alanı toparlamanız, bu alanı daha sağlamlaştırmanız gereken enerjilerin var olduğunu söylüyor. Ve aynı zamanda karşılıklı olarak birbirinizi kırmadan bir şeyleri yapmanız daha doğru olur. Evet, çok fazla güç mücadelesi var burada. Çok fazla egosal <laughs> çatışmalar, baskın çıkma enerjisi yüksek. Bir kart daha seçelim. Çevreden çok etkileniyor olabilirsiniz. Belki çevresi de bir şey söylüyor olabilir. Sizi çok manipüle ediyor olabilir. Ya da çevreye karşı bir şeyleri ispatlamaya, çevreye karşı bir şeyleri, ne derler ona, o kelime gelmedi ağzıma. Çevreye karşı <laughs> ha gayret geleceksin sevgili kelime. Bir şeyleri oldurmaya çalışmak gibi bir şey. İkna etmek. İkna değil ya. O kelime gelmedi ağzıma. Ay. Hoppa. Şöyle yapalım. Yani çevrenin vermiş olduğu bir etki var. Bundan dolayı da bu alanı biraz çalışmanız, bu alanı biraz toparlamanız, bu alanı biraz yenilemeniz gerekiyor diyor kart. Yani burada başkalarının lafıyla hareket etmeyin. Burada kendi enerjinizde egosal çatışma ya da işte sivri sözler söylemek yerine biraz daha netlik sağlayarak bir şeyleri yapılandırmanız gerektiğini söylüyor. Peki burada pasif kalan eril enerji ya da arkasından dönen dişil enerji ile ilgili durum nedir? Evet. Şimdi dişil enerji kendi merkezinde ve dişil enerji haklı olarak gurur yaptığı enerjiler içerisinde haklı olduğunu düşünüyor. Belki de gerçekten haklı ve eril enerjinin bir karar vermesini beklediği enerjiler var. Ben kararımı verdim diyor burada dişil enerji. Ben kendi değerimi biliyorum. Ben kendime farkındayım. Ne istediğimi biliyorum. Senden bir eylem, bir hamle bekliyorum. Bana değerimi göster dediği enerjiler içerisinde. Ve burada evet bir eylem söz konusu ama şu an içerisinde bir eylem yok. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Bir eril enerjinin vereceği bir kararla geleceğe yön vereceği enerjiler içerisinde. Ya dişil enerjiye emek harcayacak dişil enerjiyi kaybetmemek için ya da burada kararsızlığıyla dişil enerjiyi kaybedecek olarak görünüyor. Başka sormak istediğim bir şey var mı? Farklı bir konu sormak istiyorum.
Ama ne sormak istiyorum? Ayrı olanları sorduk. Uzak mesafeleri sorduk. Çatışmalı hallerde olanları sorduk. Eril enerji, dişil enerjiyi seviyor mu? Ya da bunlar, yani evet burada bir sevgi tutku var fakat özellikle dişil enerjinin eril enerjiye ona duyduğu sevgiden emin olmak, ona duyduğu <laughs> hisleri bilmek istiyormuş gibi hissediyorum. Yani eril enerjinin dişil enerjiye karşı hisleri nedir? Aile olmak istiyorum, seninle buluşmak istiyorum, bir şeyleri dengeye koymak istiyorum dediği enerjiler var. Evet, sevgisi var, seviyor fakat bunu göstermek konusunda çok toy enerjilerde. Çok nasıl diyelim, büyük büyük aşkından ölüyorum, seviyorum, bitiyorum değil de bu aşkı daha dengeli yaşamak, daha toy enerjilerde yaşamak. Evet, geleceğe yönelik bir enerjisi var. Bu hepiniz için evlilik olmak zorunda değil. Aynı çatı altında olmak, buluşmak, bir arada olmak, birlikte bir şeyler yapmak isteği içerisinde olduğunu söylüyor. Tutkusu ve duygusu var. Ama burada dişil enerjiye çok fazla haksızlık yaptığı enerjiler içerisinde olduğunu söylüyor. Ve duygularını dolu dolu vermektense <laughs> dişil enerjiye biraz kırıntı veriyormuş gibi görünüyor. Şimdi bir şey soracaktım ama ne soracaktım? Sorular aklımdan gidiyor. Parasal konularla ilgili gündemi olanlar için bir bekleyiş süreci var. Bir bekleyiş sürecinin ardından bu belirsizlikler ortadan kalkacak. Neyse maddi konuyla ilgili güneş merkezde geldi. Bu konuyla ilgili bir mucize gerçekleşeceğini ve bir şeylerin, o zor günlerin, sıkıntıların artık geride kalacağını, savaşı, mücadeleyi kazanacağınızı, çaba harcadığınız konuların, emek harcadığınız konularla ilgili çok büyük zafer ve başarı elde edeceğiniz, yeni bir başlangıç elde edeceğiniz enerjiler var. Parayla ilgili hiçbir sıkıntınız kalmayacak fakat burada dikkatli harcama yapmanız gereken enerjiler var. Çevrenize de biraz dikkat etmeniz gerekiyor ama mücadeleyi kazanacağınız enerjiler var. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Çok fazla kart çektim. Rumi de bir şey söylesin. Tek bir kart seçeceğim. Rumi'den sonra eril dişil konuşturması yapacağım. Yürek acısı gibi acı yok. Evet, özellikle dişil enerjilerin bu dönem içerisinde çok fazla acı çektiğini söyleyebilirim. Ayrılık, uzaklık, özlem duygusunun çok yoğun olduğunu söyleyebilirim. Biraz içsel olarak umutsuzluklar var gibi. Bu süreçte de biraz dinlenmeye ihtiyacınız var. Biraz bu duyguyu da yaşamaya ihtiyacınız var.
Diyor kart. Geliyor. Yani neyse burada üzüntü yaptığınız, keder içerisinde olduğunuz, içsel acınız neyse bu durumun artık biteceği enerjiler var ve adım geleceğini söylüyor kartlar. Ve aynı zamanda iki taraf içerisinde de kayıplarınıza odaklanmak yerine biraz mutlu olabileceğiniz, elinizdekilerin değerini bilmeniz gerektiğini mesajı veriyor. Mutlu olabileceğin çok şey var. Bunların değerini bil, bunların farkında ol. Mutsuzluğa kendini hapsetme dediği enerjiler içerisinde. Şimdi 3 tane eril enerji seçeceğim. 3 tane de dişil enerji seçeceğim. Bunlardan birini de seçebilirsiniz. Üçünü de seçebilirsiniz ama birini seçin. Yani birini seçin. 3 ayrı çift için 3 ayrı deste. Bu gelmek istedi peki. Şimdi birinci çifti seçenler için ikiz ruh, <laughs> dişil enerji ikiz ruh planı içerisinde olduğunun farkında. Biz ilahi plan tarafından bir olarak yaratıldık diyor. Eril enerjide bütün dünyayla savaşıp eve dönmek gibi seni sevmek. Çok yorgunum, sevgine ve şefkatine ihtiyacım var. Evet, burada bir yorgunluk enerjisi vardı zaten. Ve gelen bir eril formu var. Zaten bunlar bir. İkinci çifti seçenler için Elif, ben sendeyim sen neredesin diyor. Dişil enerji merak içerisinde. Eril enerji de senin sayende kendimi sevmeyi öğrendim. Beni sevmekten sakın vazgeçme diyor. Birinci çifte zaten ayrılan, kopan bir enerji yok. Sadece biraz yaşamaları gereken karmik durumlar söz konusu olabilir. İkiz ruh yolculuğunda olduğunu dişil enerji zaten farkında. İkinci destemiz için de eril enerji dişilinin ondan vazgeçmemesini istediği enerjiler içerisinde. Üçüncü çiftimizde biiznillah benim için en güzelini, benim en yüksek hayrıma yaratan Rabbime şükürler olsun diyor. Dişil enerji, eril enerji de bilmiyorum. Kendimi hazır hissetmediğim hiçbir konuda benden bir şey alamazsın, beni zorlama diyor. Burada bazı dişil enerjiler eril enerjiyi zorluyorsa, baskı yapıyorsa, bir şeyleri dayatmaya, diretmeye ya da zorla oldurmaya çalışıyorsa ya da belki çok fazla evlilik baskısı yapıyor olabilirsiniz ya da işte çok fazla ilişkide bir şeylerin olması yönünde dayatıyor olabilirsiniz eril enerjiyi. Eril enerji de bundan dolayı kendini geri çektiğini, hazır hissetmediğini, sizi sevdiğini fakat hazır olana kadar sana bir şey sunamam dediği, bu yüzden de biraz akışta kalması gerektiğini, çok fazla üzerine giderek dişil eril enerjiyi zorlamamanız gerektiğini söylüyor. Burada tamamen bu enerjiye geçmeniz gerekiyor diyor kart.
Hepinizin adını aldım, kabul ettim. Umarım hepiniz için en güzelleri olsun. Benden bireysel seans, bireysel danışmanlık almak isteyenleriniz olursa aşağı Instagram linkimden DM yoluyla bana ulaşabilir. Detaylı bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bu seferlik böyle bir açılım olsun. Çünkü kartların kendisi tamamen böyle olmak istedi. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.